Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar hiç skill açmadan Layla orman deneyeceğiz bakalım. Şimdi benim merak ettiğim olay burada şu.
Hangisi abi?
Ulti, her ultide bunun range'i artıyor ya. Acaba ulti açmadan da artıyor mu? Bakalım, merak ediyorum. Yani skill açmadan artması lazım normal şartlarda. Eyvallah. <laughs> Video GG. Niye öyle diyorsun oğlum? Dur, sakin ol. Adamsın bu arada. Mehdi. Pençe vuracağım 800'de. Keşke vurmasaydım. Yukarı bir gidelim. Bak sana çok gelmeyeceğiz Erdem. Sen şöyle hafif hafif takıl. Şimdi Çuğ öldü ya. Orada pusu atacağız, tamam mı? Çuğ gelir gelmez kafasına bineceğiz.
Okey.
İlk kim giriyor? Mehdi stun'la gir.
Ben.
Heh, tamam. Sen mi giriyorsun? Güzel. Skill'ini de kullandı.
Ya. Abi my bad ya.
Ya hem kolsuz abi ya.
Atamadım adamı.
Ben yine şey
Maalesef.
Çık lan oyundan.
almıyorum. Allahu Ekber, ultiye bastım. İptal edebilecek miyim? Oh. Oğlum 4 oldum diye ulti açmak için elim artıya gitti. Sola doğru kaydırdım da iptal ettim lan var ya.
Abi girelim mi bir daha buna?
Girelim mi? Karina geldi. Karina'ya gir. Aga be.
Yetişemeyiz ki abi ona ya biz.
Yok yok. Şimdi Turtle'a döneceğiz. Şu midi itelim.
Atarım ama Karina'yı arkaya. Da
Ha, sıkıntı yok,
Sen atma
kesemeyiz ya.
sıkıntı yok.
kardeşim. Sat, atınca sapıtıyorsun ben. Bir tane şey alayım da hatta.
Selena'ya dikkat.
Aynen sen al onu.
Buraya geliyor Selena. Oğlum var <laughs> ultim olacaktı şimdi.
Kestik kestik.
Asist bile alamadım. Blue Red çıktı. Bir saldırı hızımı bir çıkayım da bir.
Bilal abi bir dojlasaydın ya.
Ya sıkıntı yok. Bana giremezdi zaten.
Abi özür dilerim ya.
Ya sıkıntı yok.
Şeyde kaldı.
Geliyoruz aşağı. Ölme sakın. Kestin.
Kesti ki. Yok kesemedi.
Ulan Granger'da W vardı en azından. Durun, salın bana. Güzel, çok güzel stun. Ben de o, rahat olun.
Bıraktım. Güzel.
Adamsın Erdem. Kes, kuleye vur. Sadece kuleye vur. Hiç adama girme.
Gir abi, niye girmiyorsun? Mehdi tankla. Güzel. Helal.
Kesmeseydim ölecektin abi.
Ya da bana bıraksan ben can çalacaktım.
Galiba.
Hey, öldürme şeye mi giren? Aynen öyle girmiş.
Aynen ha, öldürme çılgınlığına girdim.
6 saniye bekleyin abi.
Öldük öldük öldük. Çık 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 çık. Skillim yok.
Ne?
Skillim olsa keseriz ama skillim olmadığı için şu an girmek istemiyorum.
Ben geliyorum ama. Geliyorum.
Tamam.
Haydi Allahu Ekber verdi verdi. Yokmuş.
<laughs> Adam yok. Turtle doğdu.
Ha varmış.
Abi.
Verdi.
Lan kule üstümde kaldı.
Ya oyun yapmaya çalışıyor ya bir de.
Bende kaldı.
Aga kuleyi düşür, kuleyi düşür.
Abi atarım.
Abi.
Tamam ben öldüm yine sorun yok.
Abi haritayı bir şeyler oluyor he. Fars'ın ultisiymiş.
<laughs>
<laughs> Ha Fars'ın yeni skill.
Vur kuleye vur, düşürdük kuleye vur.
Yine.
Bence buraya gel, adamlar buraya gördü beni.
Tamam geliyorum.
Tank kasacağım abi. Yok lan, hasar da çıksın. Aa oyun gitti, oyun gitti, oyun gitti. Lütfen ölmeyeyim. Oha.
Sıçra atıyor bir de kule altına.
Gel abi beni kurtarın.
Ah bir ultim olacaktı var ya orada.
<clears throat> Tamam abi. İnzivaya çekildim ben. Can fulluyorum.
Kesmiştim adamı ya. Şunun flash'ı var mıydı? Demin kullandı mı?
Valla pek haberim yok abi de. Bir şey
Kullandı
Ben yokum.
yapamaz.
galiba abi.
Mehdi'yi gör.
Abi Hylos kazandırır. Yatırım tavsiyesidir. Böyle bir şey görmedim ben ya.
Abi
Oğlum atamadın mı adamı ya? Ulti atmasan adama ölmeyecektim biliyor musun? İttin adam üstüme.
9 dakika 9'u 10 geçeye falan bitiyor.
30 saniye var. Aha Çuğ geldi.
Görüyorum seni. Devam abi.
Mecbur pençemi mecbur attım orada yavaşlama yapmak için. Aa, elleme lan. Aa, aldık. Çabuk çabuk çabuk, 10 saniye 10 saniye. Pençem yok ama. Çuğ'yu attım kaçmak için.
Daha 20 saniye var.
Hylos da öyle biliyormuş. Aynen.
Yok ben trollemesem ölmem de hayatta. Abi verdi var mı?
Düşür kuleyi.
Verdi.
Kuleyi düşür önce.
Abi yokmuş verdi.
Şeyi, şeyi düşürelim ha.
Kestik bunu da. Ulan ulti atmamak için o kadar zor dayandım ki biliyor musun? Orada ulti skill'lerim olsa kesip can da çalacağım, anladın mı?
Sattık ya.
Orada oynayabileceğim normalde yani. Ya ulti vermeyince menzil artmıyor bu arada. Benim menzilim kısa kaldığı için yakına giriyorum.
Abi ver ama kullanma.
Olmaz öyle ya. Açık olunca sıkıntı. Böyle oynayacağız neyse. Menzilimiz de kısa olsun aslında. Layla'nın bir özelliği menzildi. Başka özelliği yoktu. Ondan da mahrumuz.
El mahrum abi.
El Mahrumi King.
<laughs> Mahrum King. Fena nick değil ya.
Selena'ya bak, stunlayın Selena'yı.
<laughs> Panik flash'ı.
Aynen. O ama var ya, Mehdi orada vurma, öldürmesen ölecektim.
Abi adam atacağım size buraya. Gelin.
Tamam.
Kafasına vurmasaydım ölürdün Bilal abi. Zank diye vurdum kafasına.
Şunu ben kesebilirsem güzel can çalacağım.
Abi çıkıyorum. Pardon ya. Füzeye kaldı.
Sıkıntı yok. Füze aynen. Kuleyi düşür.
Ben çıkmayı oynuyordum normalde.
Flash'la girecek.
Pembe taktik.
Flash'la girecek.
Ha, anladım. Nereye giriyor abi?
Anladım ben de.
Bilerek yedim. Abi verdi.
Ah be, çok vurdu.
Baba bitir.
Büyü direncim yok ki.
Kestim lan adamı. Onu da kestim, gider ayak.
Abi kule. Kaç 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 kaç. Milyonlardan can çal.
Helal takım. Devam.
Ah bir stun'ım skill'im olsa Selena seni yaşatmam da orada.
Abi ne çıkıyorsun şimdi?
Doğru rüzgarı aldım az önce. Can çalma da gerekiyordu biraz. Şimdi de umutsuzluk çıkıyorum.
Peki.
Kavga dövücü.
Abi çekil kral. Gold lazım. Umutsuzluk pahalı.
Flash attı. Keselim bunu.
Haydi.
Üste biri gitsin. Üste biri gitsin.
Bitiremez abi. Ne yapıyor bu?
Üste biri gitsin la.
<laughs> Arkayı keselim.
Üste biri gitsin.
Tamam ben dönüyorum. Ben dönüyorum.
Ben şöyle... Değil mi?
Bitti. Sıkıntı yok.
Helal.
Skill atma abi.
Helal.
Oğlum vallahi atacaktım var ya, atmamak için yani hani tek skill de eyvallah da lan hiçbir skill olmayınca harbi insan geriliyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu challenge'ımız da tamam. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Beyler bir şey diyorsunuz mu?
Yok abi, elinize sağlık.
İzlediğinizin elinize sağlık.
Eyvallah, izlediğiniz için teşekkürler. Yayınları bekliyorum. Görüşmek üzere.